Ve geri geldi fakat çok kısık. Böyle anında masum hanımı karıştırıyorlar. Böyle bir profili var dönmenin. Ebrar kadro dışı kalsın diye böyle iftira atıyor bütün Müslümanlara ki kendileri bu şeyi düzenliyor. Dinimizi karalamak için bütün yorumları tam böyle gaza getirme amaçlı Allah'ın adıyla durmadan kandırıyor. Yeni profil resmi buymuş. Hayat kadının. Allah belasını versin diye gaza getirmeye çalışıyor. Fakat yapan kendi kabilesi. Günaydın be. O günaydın olayı zaman millete geri zekalı, meri zekalı falan. Burada da Mercedesli Mercedes kullanıyormuş. Bunu da kapak yapmış, sülalesinin kıçı öyle. Lozan'ın gizli maddesine giriyor. Allah kullanıyor yine. Cani Lozan. Evet. Köpeklerle Suriyelileri karıştırıyor. Diyor köpekler, peki diyor Suriyeli mümin kardeşler için ne zaman malum nüfuslarınızla siz ne zaman gönderileceksiniz İsrail'e be? İnsanlarla köpekleri eşleştiriyor. Kodumu. Ayasofya müze olsun. Bunun isteği bu. Evet, Ümit Özdağ'ın şeylerini paylaşıyoruz. Fitnelerini. Bu kadar yeter. Ne rengi nasıl belli oldu. Şimdi kaç dolar ediyor çünkü bunun sülalesi dolarlarla oynuyor.
Ve SMA hastaları, hepsi bunların, ne hasta varsa bir sürü böyle fitneli gelmiş anama. Böyle nöbette tahminen o cevabı yazdı. Yok, değilmiş. Ve sineklerinden biri ekrana kondu kaçtı bu milletin. Çünkü sesim duyuluyor frekans işlemde.